Anam kurban olan kara gözlüm. Gamze mezarım olacak dedim annem. Yetiş annem. Duy sesimi annem. Ne olur
Sayın Bakanım da.
kurbanımın bakanım. Ne olur kızımı bulun. Her tarafa başvurdum komutanım. Ne olur kızımdan bir haber.
Tevfik yanımdakini hemen verir misin?
Sana göre bir şey yok burada. Hadi.
63.
63 ne?
Sevimli gülüşüm 63.
65 değil mi? 63.
Alt lira var mı? Adamın TikTok şeyi var.
Alt.
Yok şey abi.
Ne olur devletime sesleniyorum. Kızımdan bir haber istiyorum. Ölü veya diri bulunmasını istiyorum. Başka bir şey değil.
Kızınız ne zaman kayboldu peki?
Pazartesi karakola gittim, ifademi verdim. Savcılığa ifademi verdim. Bir haber yok, yaşı reşit diyorlar. Bulursak veririz diyorlar.
Kaç yaşındaydı kızınız?
19.
Peki bir yere gideceğini söyledi mi size?
Yok. Ben bulaşık yıkadım, geldim, borcum vardı. Hapı içtim, şeker hapını gündüz 11'de.
Hı hı.
O saatten sonra yok. Ondan sonra bilmiyorum oğlum.
Peki kaçtı mı? Kaçtığından mı şüpheleniyor, kaçırıldığından mı şüpheleniyorsunuz?
Kaçırıldığından da şüpheleniyorum artık.
Hiç.
Kaçsa bu şimdiye kadar bulunurdu herhalde. Bilmiyorum.
Kaç gündür yok kızınız?
Pazartesi gününden belli yok.
Bir haftadır mı?
Bir hafta bana dedi anne dönmeyeceğim dedi. O kadar canı kapandı. Elinde telefonlar kapandı. Belki öğretliyorlar kızımı, bilmiyorum.
En son o şeyi söyle. Kızımızın şeyini.
Kaçırdı. Anne yetiş dedi. Bilmiyorum.
Nerede dedi? Telefonda mı dedi?
Telefonda demişti. Bilmiyorum.
Ne dedi peki? Kime dedi?
Benim telefonumda bana dedi.
Konuştunuz mu telefonda?
Yetiş dedi, orada kapandı telefon. Kimse ulaşamıyor, yetişemiyor.
Nerede oldu? Bir yerde olduğunu söyledi mi peki?
Yok, hiçbir şekilde söylemedi.
Hmm.
Sesleniyoruz buradan kızınıza.
Kızım ne olur. Kurban olayım annem. Annem ne ölür annem yoluna. Gel yetiş annem. Başka bir şey demiyorum. Annem ne olur. Kurban olayım annem. Yetiş. Kurban olayım yetiş. Annen ölüyor Rabia.